Arkadaşlar, Oyunlar Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Granny Chapter 2'yu bugün Easy modda oynayacağız arkadaşlar. Bu modu oynamıştık. Şimdi Easy'lisini oynayacağız arkadaşlar. Granny Iron Man, Grandpa ise Baldi olacak arkadaşlar. Hemen Easy diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, oyun şu anda yükleniyor. Evet arkadaşlar, birinci gün şu anda. Oyuna hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuraya bir bakalım. Bir şey var mı? Bir şey yok. Üste çıkıyoruz. Evet, Grandpa'mız geldi. Kaçalım. Patlık K'yi aldık arkadaşlar şu anda. Şöyle. Evet, Grandpa'yı vurduk arkadaşlar. Granny geldi. Mermisini alamadım arkadaşlar. Şöyle kaçalım arkadaşlar. Mermiyi alalım. Evet, Granny'yi de vurduk arkadaşlar. 2 dakika. İkisi de bayıldı ama Grandpa'nın süresi geçmiş olabilir. Evet, ortalıktan kalktı şu anda Grandpa. Üstlere bir bakalım arkadaşlar. Ne var? Bir şey yok burada. Gasoline'yi bulduk. Şuralara da bir bakalım. Burada da bir şey yok. Burada bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Burada ne var? Evet, Spark Plug var arkadaşlar. Hemen Spark Plug'u alalım.
Şöyle atalım. Silahımızı alalım arkadaşlar. Şuraları da bir açalım. Acaba neredeler şu anda arkadaşlar? Şöyle atalım arkadaşlar silahı bir. Evet. Neredeler acaba arkadaşlar? Şunu bir devirelim. Grandpa'yı vurduk arkadaşlar. Granny nerede? Granny şu anda yok. Evet, Granny de geldi. Granny'yi de vurduk arkadaşlar. Şöyle silahı alalım. Atalım. Şuradan Security Key'i alalım arkadaşlar. Üste doğru çıkalım. Evet, Security Key ile kapıyı açalım şöyle. Burada ne var? Bir şey yok. Üste çıkalım arkadaşlar. Burada ne var? Crowbar var arkadaşlar. Hemen crowbar'la aşağı doğru atlayalım. Şuraya bir bakalım ne var. Weapon key var. Şu anlık gerek yok. Evet. Burada da Hunt Wheel var arkadaşlar. İlk öncelikle crowbar atalım. Sonra da Hunt Wheel'i atalım arkadaşlar. Şöyle crowbar'ı alalım ilk öncelikle arkadaşlar. Şuraya bir bakalım ne var. Bir şey yok. Crowbar'la şuraları bir kıralım arkadaşlar. Burada ne var? Safe key var arkadaşlar. Crowbar'ı şöyle buraya atalım. Safe key'i alalım arkadaşlar.
Burayı açalım. Cutting pliers varmış. Şurayı şöyle keselim arkadaşlar. Cutting pliers ile üste doğru çıkalım. Şöyle atalım arkadaşlar. Şuralara da bir bakalım. Alta inelim arkadaşlar şöyle. Evet, Weapon Key ile aşağıya doğru inelim. Granny oradaydı arkadaşlar. Saklandım şu anda. Şurayı bir açalım. Şöyle silahı alalım arkadaşlar. Granny'yi vurduk arkadaşlar. Grandpa nerede? Grandpa'yı da vurduk arkadaşlar şu anda. Evet, şuradan mermi alalım arkadaşlar şöyle. Şunu öncelikle şöyle atalım. Gasolineyi alalım arkadaşlar. Evet, ruhlar şu anda kayboldu. Onu da atalım şöyle. Ve silahı alıp merdivenden üste çıkalım. Evet, şöyle alıp üste çıkalım arkadaşlar. Evet. Vurduk. Silahı atalım. Cutting pliers'ı alalım arkadaşlar. Şöyle. Şurayı da açalım. Dur handle var arkadaşlar. Aşağı inelim şöyle.
Dur handle'ı şöyle takalım arkadaşlar. Handwheel'i de alıp çevirelim. Çevirdik. Kaçıyor muyuz? Ve kaçtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Granny Iron Man ve Baldi modda, Granny Chapter 2 Iron Man ve Baldi modunda kaçmış oluyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, şöyle The End diyor. İyi günler.